Merhabalar. Bu videoda RewardMe uygulamasından nasıl bonus token kazanabiliriz ve uygulama nasıl işliyor ve Reward Me ne? Kısa kısa bahsedelim hemen. Reward Me MDT tokenin bir uygulaması. Şirket kullanıcılarına kredi kartını buraya mail üzeriyle bağlayıp kart hareketlerini görüyor. Bağladıkları kredi kartında alışveriş yaptıkça da herhalde galiba ufak ufak token hediye ediyor. Yüzdesini bilmiyorum ben tam olarak kaç. Daha sonra bu kredi kartının alışveriş alışkanlığına bakıyor. Yani kart sahibi en çok ne satın alıyor? Örneğin teknoloji ürünleri, akıllı saat, kulaklık tarzı şeyler alıyorsa şirket bunları kendi data verisinde bulundurup reklam diğer şirketlere bu datayı veriyor. Onlar da daha sonra ne yapıyor? Örneğin YouTube, Google karşımıza sürekli reklam çıkıyor ya. Onlar da biz en çok ne ile ilgileniyorsak ona göre karşımıza reklam çıkartıyor. Sistem kısaca bu şekilde işliyor. Yani bizim bağlamış olduğumuz kredi kartıyla kart alışverişimize bakıp bizim neyi alabilip neyi alamayacağımızı kestirmeye çalışıyorlar açıkçası. Sistem bunun üzerine biz alışveriş yaptıkça da bize ufak ufak tokenler veriyorlar. Oranını bilmiyorum dediğim gibi. Bakın şu altta bonus yazan yer var. Biz buraya gelelim. Bizim işimiz biraz daha burayla. Her gün bu bonusa tıkladığımızda bakın Day 1, Day 2, Day 3, 9'a kadar böyle gidiyor. 9'a kadar her gün bir R token veriyor. 10. gün 10 tane, 11. gün 11 tane, 19. gün 19 tane, 20. gün 1 tane veriyor tekrardan. 20'den 29'a kadar 1, 30. gün 30 tane veriyor. 39. gün 39 tane, 40. gün 1 tane veriyor. 49. gün 49 tane, yok 49 40. gün 40 tane veriyorsa 49. günde 1 tane veriyor. 50. gün 50 tane veriyor. Yani her 10 arttıkça kaçıncı gündeysek o gün sayısı kadar diğer 10'da 1 1. Yani 10 gün 1, diğer 10 gün o gün sayısı kadar alıyoruz. Kısaca öyle anlatabilirim. Burada ekstradan da alabileceğimiz R'ler var. Bunlar tek seferlik. Örneğin maili bağlıyorsunuz ya da banka hesabınızı şifresini ile giriş yapmanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlarınıza Daveti arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Hesaplarla ilgili kurulumlar ya da takip etmenizi istiyor mesela Reward Me'yi Twitter'dan, MDT'yi Twitter'dan, bu şekilde Telegram'dan falan, bunlara da 10 tane veriyor. Cüzdanımıza gelelim. Bakın R ve M token var. Bu R ve M token ikisi de şu an 0.01 cent. Yani 0.01 dolar, o da 1 sente eşit. R M'ye de dönüşüyor. M R'ye de dönüşebiliyor. MDT zaten bunların tokeni. Bunlar airdrop gibi, muhtemelen öyle olacak. Şu an herhangi bir borsada yok. Hiçbir yerde ön satışı da yok. İleride mutlaka ama bunlar çıkacak. Çünkü bunun hazırlığı yapılıyor. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Eğer kullanmak istiyorsanız bence güzel olabilir. Her gün sürekli girmeniz gerekiyor tabi, dediğim gibi daha sonrasında daha yüksek adet alabilmeniz için. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında belirtin. Ya da bir sonraki içeriğin ne olması hakkında bir fikriniz, bilginiz varsa bunu da yorumlar kısmına yazın. İyi günler, görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın bu arada.